He, editlemeyeceğim ki, direkt atacağım. Bir kapak fotoğrafı üf.
Hoca özür dileyeceğim.
Ne editi be?
Kanka sen kapak fotoğrafını neyden yapıyorsun?
Of hocam yanlışlıkla dedim ha, şaka yaptım.
Yazı mazı yazdığım şeyleri hep galeriden yapıyorum ben.
Ne olur, ne
Köy kanka, köy köy kanka
Aa köy.
olur hocam beni
gel gel.
Köy buldum. Gördüm.
affedin ne olur. Ne olur ama ya.
Aa demircisi falan var.
Kanka tam bir tüccar gibi gireceğiz şimdi.
Demircisi falan var.
Beni affettiniz mi hocam?
Hocam affetmeyin Sena'yı.
Kanka tam bir tüccar gibi girmemiz yok mu peki?
Hocaya elleyince zıp gidiyor öbür tarafa.
Demircisi falan var galiba.
Hoca çok kötü yazıyor.
Buraya yerleşilir bak.
I respect. Hocam beni affettiniz değil mi?
Burayı iyi. Oha orada bir sürü bal kabağı var.
Oh oh korktum korktum. Tövbe bismillah.
Sakın buradaki bir bloğu kırma. Kırdım, bir şey olmadı.
Affetmiş. O zaman iyi gidebilirim.
Ih.
Şu çocuğa bir yemek alayım.
Kanka gel gel yağma.
Uyanmış lan bu.
Kanka zombi köyü.
Nerede oğlum sen?
Aa zombi köyü. Yağma.
Ve
Direkt. Buğdayları falan sen al, sen ekmekle ilgileniyorsun.
Aç mısın? Açmış. Bekle burada.
Ben diğer tarım ürünleriyle.
Yemek getireceğim.
kanka Sena yok ki.
Öleceksin açlıktan be.
Sen diyorum ekmeklerle ilgileniyorsun. Ben diyorum diğer şeylerle, diğer tarım
He.
Yemek getiriyorum dur.
ürünleriyle.
Burada yemek var mı?
Ölü köy bulmasaydık daha iyi olabilirdi.
Kafe alacağım. Aldım aldım. İtemime bakayım.
Kopke otur kopke. Buğdayları sana bırakıyorum, geri kalanlarını ben alıyorum. Neden tahta sesi geliyor turptan? Burada turp yetiştiriyorlarmış çoğunlukla.
Yanlış yere geldim ben ya.
Keşke biyomlara göre yetişen şeyler farklı olsa, değil mi?
Kanka çölde öyle değil mi?
Yemek alacağım, ben yanlış yere gelmişim olmuş.
İstediğin şeyi yetiştirebiliyorsun. Toprak olması yetiyor. Yani şu biyomda şu yetişmez, şu biyomda şu yetişir falan. Ayrıntı bakımından güzel olabilirdi ama farmlar bakımından çok kötü olurdu. <clears throat>
Aynen kanka, oyuncular intihar eder.
Evet.
Şu zili de alayım ben bir.
Evet al.
Oley be. Sonunda saman balyaları.
Selamünaleyküm.
Kanka bir tanesini falan alsaydık bari de.
Köpke, hayır köpke.
Hadi ben gidelim, hoşça kal, görüşürüz.
Hoşça kal görüş mü? Sena neden Türkçe konuşmuyor?
Lan yemek alacağım, alamadım ha.
Güzel güzel.
Sıramda sınıfıma gideyim bari.
Ekmek havaya zıpladı. Hi.
Kaybolmuşsa sığma.
Ney?
Kanka demirciden ne çıktı?
Ne çıktı?
Ölecektin açlıktan, ben sana yemek getirdim. Allah belanı vermesin.
Ne çıktı söyle.
Ona verecektim oy. Kendim içtim yanlışlıkla la.
Salak.
Neyse dur.
Evet Ponçik adam, söyle ne çıktı?
Yemek alacağım.
Kanka ben yok mu benim?
Eliminated.
Bir şey çıkmadı diyorsun yani.
Elimination. Oha akşam oldu oy.
Kanka kaç tane saman balyası çıktı onu söyle.
13 tane buğday.
Ama yemek alacaktım ona ben.
Bir tane saman balyası varmış böyle ver.
O wedding ceremony ne lan? Lan düğün yapmışım. Tarih mi?
Ne ara düğün yaptın lan Sena?
Ben de bilmiyorum.
Daha yeni oyuna başladın.
Ya yanlışlıkla bir şeye bastım.
Aga yanlışlıkla evlendim. Sorun olur mu? <clears throat> Turp yeniyor mu?
Ne yaptım?
Neden?
He?
Hayır, yılbaşını yapmışım la.
Neden?
Sena yanlışlıkla düğün düzenledi. Aa şunları niye almadın? Aa patates. Komünizm time.
Evim yok mu benim?
Kanka sen komünistin tekisin.
Evim nerede benim?
Evet o kadar yetiştirecek ürünümün olmasına rağmen sadece patates yetiştireceğim. Sonra o patatesleri altına kaplayacağım. Hacı ne yaptın?
Bende bir tane var mıydı lan?
Hacı ne yaptın? Ne ediyorsun?
Evde de böyle oturulmaz ama.
Bende bir tane redstone var mıydı abi?
He?
Bir tane vardı.
Envanterim şey doldu. Hacı yatıyor, kapayalım.
Ve bizim eşeği bulsana sen be. Bizim eşek köyün şeylerindeydi, bulsana sen.
Bizim eşek köyün girişinde değil mi? Evet burada. Bağlamışsın hatta.
Oh, tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Sena hatim indirdi. Gel bakayım.
Bak şimdi.
Biraz
Kanka hadi eşeği al da.
Oha.
Sena o normal oyun, orijinal oyundan daha şey gözüküyor bu arada. Daha çok içerik var gibi gözüküyor.
Ne? Evet. Ha adama dans şeyi içirdim. Adam dans etmeye başladı lan.
Evet, fark ettim onu.
Bak.
Evet, onu fark ettim.
Kanka ben de açabilir miyim eşeği?
Mal gibi dans yapıyor ya.
Aç.
Açtım dur.
<laughs> Bu 4. bölüm oluyor galiba. Ya da 5. Miraç'la oturdum.
Çarpıldı adam ya. Ben gidiyorum.
Bunları en kısa sürede atmam gerekiyor çünkü her gün oynuyoruz.
Kanka kırık taş versene.
Bakayım hala.
Kırık taş.
Adam hala dans ediyor ben gittiğim halde.
Müzik de geliyor. Sorgulama Sena yani. Eşekle madene giriyorum, hadi bakayım falan.
Kanka eşeği bir yere bağlasana.
Lütfen. Aha.
Yok ki.
Önümde dans edecek.
Al bağladım.
Dans etmedi.
Kanka tüm zombi köylüleri öldürdün mü lan?
Aha.
Ha öldürmemiş. La dur köpek dur köpek.
Gerçekten yap.
Öldürmüş mü?
Köpek dur.
Mal köpek ne yapıyorsun?
Uhu! Burak.
Kafası niye o kadar büyük oldu Sena?
<laughs> Bir şey aldım adamdan yine.
Ya adamdan bir şey alınca kafası mı büyüyor?
Bir şey aldım ha. Uhu!
<laughs> Oğlum ne saçma oyun lan. Kanka nereye bağladın eşeği? Doğru düz bir yere bağlasana.
Bak Burak, adam küçüldü.
Ah, kafası hala büyük, bu sefer tamamen küçüldü kafasıyla birlikte vücudu.
Tamam, tamam eski haline gelsin artık.
Kanka ne oynuyorsunuz? Hangi saçma oyun gene o?
Bilmiyorum. Adı ne Sena? Yandere Simulator çakması olduğunu biliyorum.
Bir şey alamıyorum artık. Ya ama ya.
Keşke kırık taşlar bir süre sonra yosunlansa değil mi kendi kendine?
Ha, alabiliyoruz, alabiliyoruz. Bu ne lan?
Ortaya mükemmel time place videoları çıkar aynen.
Hı hı.
Lan ebenin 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 eben.
Ya da ne bileyim yosunlu, ne bileyim ortaya yosunlu taş koyarsın, etrafına yayılır falan.
Ben de delirdim artık. Ben de delirdim.
Kanka saat gece değil dur.
Lan ne oldu?
Dur.
Yanlışlıkla oldu. Kanka sen de bir dur yanma be.
Bak.
Aga hayır ya. Kanka neden hepsini öldürdün ya?
Herkesi delirtiyorum.
Sena delisin zaten, o yüzden kitap.
Ay Allah'ım ya.
Ne oynuyor kanka? Şey mi?
Ayin falan mı yapıyorsun? Niye evin etrafında dolanıyor?
Kanka Kolonika mı oynuyor? Kolonika mı oynuyor?
Zombi mi olduk ya?
Sena zombi olma. Aa, Sena'yı kullanıp Yandere Simulator çakması bir oyun.
Kolonika mı oynuyor kanka, ne oynuyor?
Arkada da Japonca bir müzik çalıyor. Sorma yani,
Aga ha, bir tane zombi köylü.
beynim ditletiliyor burada.
Aga dur otur otur, karışma, dur otur.
Umarım normale döndüğünde saldı. Aa, zombi köylü.
Adam öldü. Adamı öldürdüm yanlışlıkla lan. Hani şu havai fişek var ya.
Ya burada bir tane. Bir tanesini peşimize takalım bence.
Tamam ne manyağı kayı ya.
Ekmek ve
Lan adam hala dans etmeye başladı. Adam dans etmeye başladı.
sandıktan ekmek ve patates çıktı.
Bunu çekmem lazım ya.
Allah'ım yarabbim ya. Burada neler dönüyor ya. Ama yerleştikleri güzel yer bak. Yerleştikleri yer güzel. Burada huş ormanı, hoş ormanı. Orada çöl. Tam stratejik bir nokta.
Kuş ormanında mı var lan?
Bak şurası huş ormanı.
Aa aynen.
Bu neden ikide bir dep yapıyor? Aa. Şu güncelleme gelsin üf.
Yani kanka bir survival'a başlayalım.
Evin içine girdim ama zombi beni iplemedi. Hacı ne yaptın? Hacının şalgamı vereyim mi? Hacının şalgamı.
Adamım beni takip et.
İçen bilir.
Gel yavrum.
<laughs>
Kısa olsam bile
Yıllardır açıkladığım sırrımı.
Onun yorumları efsane ya.
geleyim mi?
Aşağıdaki yorumlar.
Allah'ım adam eski haline döndür.
<laughs>
Allah'ım çarpıldı adam ya.
Nasıl?
Yıllardır sakladığım sırrımı açıklamanın zamanı geldi.
Oh! Bak.
Ne yaptın sen ha?
Bak bak.
Kanka bana bir tane kahve boyanmayacaksın lan.
Sonunda güzel bir şey yapabildim.
Hayır.
İlkinde yapmıştım bunu biliyor musun ilk? Adam da alttan bana bakıyor ya.
Ne yapsın, küçülttün adamı. Yukarıdan bakamaz.
Eski kayı.
Hayır, altında etek var ama.
Eski kayı yoksa sen misin sana?
Olabilir. Bilemiyorum. Hacı ne yaptın?
Abi bitmedi bu da ya.
Evin odunlarını söküyorum ama hakkını helal et. Zaten pek umurunda olmaz. Olamaz.
Kanka evin odunlarını sök sök. İyi olur.
Evin odunlarını söktüm, daha güzel gözüktü.
Aga çıksan dışarı bir şey olmaz. Gel.
Bir bitmedin ha. Ha bitti.
Adam bizi umursamıyor.
Ah. Kırılmazdır mı?
Evet.
Abi gelmiyorum işte gel lan. Aga adam bizi tiklemiyor.
Yemin et. Öleceksin lan, öleceksin.
Öldüğüm doğrudur evet.
Mal ya. XP'sini alıp kaçsam mı falan. Sen tam bir salaksın. Benim köpke nerede bu arada?
Kanka öldü.
Nasıl öldü? Benim köpke ölmedi. Senin köpke öldü. Benim köpke bir yerde oturması lazım. Ben köpkeyi bir yerde oturttum galiba.
Geyik doğru. Doğru.
Köpekler için o kadar uğraştık lan.
Köpekler nankördür falan.
O kedi değil miydi ya falan. Hacı, hacının şalgamı vereyim mi? Gelir mi? Bak hacca götüreceğim seni gelirsen.
Yakıyorum.
Gelirsen hacca göndereceğim seni. Yolun ortasında ne yakıyorsun? Ha, onları yak. Hı.
Aga dur yatağı kırsam.
Yatağı kırınca ne değişecek? Aa, at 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 at.
Aga dur çatı he, çatı yansın be.
At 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 at. Aa, at.
Ha geldi kan geldi geldi. Ha bizim eşek nerede?
Köyün diğer tarafında. Gelirken zırhı ve şeyi de getir, eğeri.
Ok.
Atımızı buldum.
Gel bakayım.
Atımı buldum daha doğrusu.
Ben birinci Mapolyo. Abi at daha var. Az önce yavruydu o. Gözümün önünde büyüdü. Çocuk...
Kanka istersen tayı al. Tayo.
Tay mı o? Büyümüş ya.
Kanka minik atlara tay denmiyor mu?
Evet de o büyümüş. Eğri getirecek misin? At kendi kendine gidiyor.
Kanka dur bir zombi köylüyü taşıyalım.
At oğlum dur. Dur dur vatan haini dur.
Bak oğlum. Bakma. Kanka senin köpke buradaymış sanırım.
Neredeymiş?
Lan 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 adam beni takip etmiş.
Ah. <laughs> La ilahe illallah ya. Hey, ben bölüm arası veriyorum. Bir bölüm daha bitti.